Çok korktuk, çok korktuk. Evet, şiddetliydi ve artı bizim o patlamadan sonraki yaşadığımız birinci depremden sonra korkumuz vardı. Ayrıca bütün o mal mülklere, bahçelere zarar veren bir konum oluştu. Evet, çok şiddetliydi ve hiçbirimize haber verilmemiş. Bu yüzden biz hepimiz endişeliyiz. Bunun olmasını istemiyoruz. Gök gürültüsünden bile korkuyoruz normal şartlarda. Ama dünkü patlama yani normal değildi. Bizim su kaynağımız var. Yaklaşık 3000 yıllık. Onun da en az dörtte biri kadar şu an akıyor. Onun da kesilmesine sebep veren o patlamalardan kaynaklı dinamit patlaması.
Deprem zannettik. Herkes dışarı çıktı yani. Öyle bir korku oldu ki hepimiz dışarı çıktık. Hatta her gün yani hani haftada 2-3 kere oluyor bu yani.
Habersiz.
Köy halkı sıkıntılı yani.